İnanılmaz fiyatlar sizleri bekliyor. Sayın Kaymakamımıza hoş geldiniz diyoruz açılışımıza Uyum Market olarak. Evet efendim.
Hayırlı uğurlu olsun. Allah mahcup etmesin inşallah. Bu marketi biliyoruz. Ben de Çerkezköy'de oturuyorum orada. Sürekli uyumdan alışveriş yapıyorduk. Arkadaşlar özellikle geldiler, davet ettiler. Ben de memnuniyetle kabul ettim.
Kuruluşu gerçekleştiren kardeşlerimiz, çalışanlar için, iş sahibi için hayırlı eyle, bereketli eyle, mübarek eyle. Bu tür hizmet yerlerinin artmasına vesile eyle ya Rabbi. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Bu kuruluşun hayırlara, bol bereketlere, güzelliklere, güzel hizmetlere vesile olması için Allah rızası için El Fatiha.
Aslında hanımlar alışveriş yapıyor. O yüzden böyle bir şey. Hayırlı uğurlu olsun.
Ellerinize sağlık. Yaklaşık 100 metrekare, 100 metrekare civarında. Başkan Bey. Hem başkan vekilimiz hem de